yirmi dört ekranlarından merhabalar. yirmi dört dakikaya hoş geldiniz sayın seyirciler. Diziler sezonu açtı. En çok seyredilen diziler arasındaysa Osmanlı İmparatorluğu'nu anlatan diziler yer alıyor. Sadece Türkiye'de değil pek çok ülkede Osmanlı dizileri ilgiyle izleniyor. Popüler kültürün tarih algısı akademisyenleri tarihe sadakat ve edebiyattaki özgürlük noktasında ikilemde bıraksa da tarih alanına uyanan toplumsal merak sevindirici bir gelişme olarak niteleniyor. Tarihi doğru kaynaklardan öğrenmek isteyenler tarih kitaplarına yöneliyor. Bu nedenle kitap piyasası hiç olmadığı kadar hareketli. Bugün gündemimizde tarihin kahramanlarından Valide Sultanlar var. Valide Sultanlar hayatlarını kendi dillerinden anlatmışlar ve bunu günümüze aktaran Sevinç Kuşoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
E, tarihe uyanan bu toplumsal merakı öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu öğrenmek istiyorum.
E, çocukluktan gelen bir şey bu. E, ailem de tarihle çok ilgilenirdi ama sadece okuyucu olarak. Annem çok iyi bir okuyucuydu. Dolayısıyla bize aktarmış oldu pek çok şeyi. E, sonra büyüdükten sonra da işte üniversite e, çağına kadar tarihle daha çok ilgilenme fırsatı buldum. Üniversitede ben grafikerim, daha çok resim kısmıyla ilgilendim tarihin. E, sonra tekrar e, eşim iyi bir tarihçidir. E, evin işte böyle tarih kitaplarıyla dolu.
Evet.
Her gün yeni bir şey okumak, yeni bir şeyle tartışmak eşimle, yeni bir şey öğrenmek isteğiyle e, sil baştan tekrar tarihe başvurdum.
Hı hı. Öykücü bir tarafınız da var. Bireysel yolculuğunuz bu şekilde, ancak toplumun da bir ilgisini görüyoruz. Tarih kitapları çok satılmaya başlandı, diziler çok izleniyor.
Evet, evet. E,
Doğru ya da yanlış, ancak tarihe uyanan sonuç olarak bu ilgiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
e, şöyle bir defa e, ben çocuk kitapları yazarıyım ve e, çocuk kitaplarında hep e, onlara faydalı bir şeyler öğretmeye çalıştım. E, yani okul öncesi ve de lise çağına kadar olan çocuklarla. Ve anladığım kadarıyla özellikle bu internet meselesinden sonra zaten okuma alışkanlığı biraz azaldı gibi geliyor bana. E, ve tarihle ilgili olarak da fazla bir şey istemiyorlardı. Yani tarihten çocuklara bahsettiğimiz zaman e tamam gelmiş geçmiş artık ne olacak, ileriye bakalım gibi bir takım sözler alıyordum. E, bu beni çok üzdü çünkü e, tarih bizim e, geçmişimiz ama geleceğimiz de aynı zamanda. Ve de merak ediyordum kim ne yapmış, nasıl olmuş, bu hatunlar kimlerdir diye.
Hı hı.
Bir araştırmaya geçtim ve iki yıllık bir araştırmadan sonra ki eşim bu konuda çok yardımcı oldu.
Evet.
Pek çok kitap taşıdı eve. E, tarihçilerin veya e, diğer insanların yaptığı bazı çalışmalarla E, bir tarihi yeniden öğrenmeye başladım.
Evet.
E, yeni şeyler, e, fırsatlar elime geçti. Bu arada e, zaten bir e, şeyleri, Valide Sultanlar benim için çok önemliydi. Çünkü hep bize anlatılanlar onların başka ülkelerden geldikleri, buraya adapte olmak için ne kadar uğraştıkları idi.
Evet.
Ve bu beni üzüyordu açıkçası.
Hı hı.
Gerçekten biz yanlış mı yapmışız diye düşünüyordum.
Bu çok tartışmalı bir konu aslında, değil mi?
Fakat evet, çok tartışmalı. Gerçekten haklı olanlar da var. Yani onları memleketlerinden almış getirmişler, ailelerinden uzaklaştırmışlar.
Hı hı.
Bu zor bir olay. Gerçekten ben de kendim düşündüğüm zaman zor gibi geliyor.
Peki neden bu yöntem seçilmiş sizce? Neden Valide Sultanların çoğu Türk uyruklu değil?
Evet, e, şimdi başka ülkelerden getirilmiş olması hem bizim için faydalı hem onlar için faydalı. Bizim için faydalı, biz onlardan bazı şeyler almışız, alışkanlıklar, yaşayış şekilleri falan almışız ve onlarla bir irtibat kurmayı öğrenmişiz. Yani e, diğer e, devletlerle bir yakınlaşma imkanı da olmuş dolayısıyla. E, çocuklar için faydalı, gelen hanımlar için. O zamanlar yani daha çok e, küçük çocuk olarak gelmiş çoğu ama onları büyütmüşüz. E, sarayda bakıcılar, terbiyeciler ve İslam dinini öğretme şekli çıkmış ortaya. Sadece İslam değil, Osmanlı alışkanlığı, Türk alışkanlıklarında öğretmişiz. Ve o kadar candan olmuşlar ki bunlar ve hayatları boyunca bizim için çalışmışlar. Ee, birçok yerlerde pek çok şey vermişler. Yani ellerindeki bütün imkanları kullanmışlar. Camiler, kervansaraylar, yollar, su yolları yaptırmışlar. Biz onlar için faydalı olmuşuz, onlar da bizim için faydalı olmuşlar.
Evet, ortaya bir edebi ürün koydunuz. Hemen ekrana taşıyalım. Osmanlı'nın Valide Sultanları.
Evet.
Öykü tadında bir çalışma. Aslında bir kurgusu var.
Evet.
Ancak Valide Sultanların dilinden anlatıyorsunuz bu ürünü. Hikayeler çok samimi. Burada tabii bir anne oğul ilişkisini de çok yakından hissediyoruz.
Evet, evet.
O duyguyu da hissediyoruz.
Hı hı.
Sizin tarih algınız nasıl, tarihe bakışınız nasıl? Bunu nasıl yansıttınız?
E, şimdi tarihe bakışım da benim e, insani bir şey. Tarih yani e, bütün olaylar insanı kapsayan bir olaylar oldukları için ben de bunların içindeyim ve bir kadınım e, ve oğlum var.
Hı hı.
Oğlumla olan münasebetlerim, tabii kızım da var ama e, Osmanlı'daki e, oğul, ana oğul münasebetleri çok gündemde olduğu için kızım ikinci planda kaldı mecburen ve oğlumla yola düştüm.
Evet. Hı hı.
Ve ben kendimi onlardan biri gibi düşünüyorum. Tek bir valide sultan değilim ama biz böyle kadın kadına konuştuk onlarla.
Evet.
Onlara araştırma imkanları oldu. Ee, Nilüfer Hatun'u da öğrendim. O ne yapmış, nasıl olmuş ya işte e, Hürrem son zamanlarda çok moda biliyorsunuz.
Hangi portre sizin için çok özeldi? Hayat hikayesi sizi çok etkiledi?
E, bir defa e, Osmanlı'nın e, kuruluşu sırasındaki Halime Hatun, Mal, Mal Hatun, diğer hepsi çok çok önemli. Ama benim için en çok önemli olan e, Pertevniyal Valide Sultan oldu. E, oğluyla olan münasebeti, oğlunun öldürülüşü e, ve kendinin e, o öldürüldükten sonra e, çok kötü zamanlar geçirmesi, e, pek çok şeyi kaybetmesi, sonradan nasıl olduysa kolay iş değil doğrusu, bir tarafa çekilip işte dine dönmesi ve ama insanlara yardım etmesi, e, bu çok önemli. Yani insan düşündüğü zaman e, çok acılar içinde olduğunu hissediyor ve aynı acıyı da yaşıyorum açıkçası böyle bir şey olsa.
Evet, hüznün ve ihtişamın anneleri diyorsunuz.
Evet.
Neden böyle bir tanım yaptınız valide sultanlar için?
Şimdi e, ihtişam tabii ki ilk zamanlarda, yani Valide Sultan olduğu zaman önce e, haremde oluyor, belli bir seviyeye geliyor, padişaha sunuluyor ve gerçekten bir hanım sultan, bir valide sultan oluyor. Ama zaman zaman çok kötü günler de geçiriyor. Ondan sonra oğluyla olan münasebetlerinde e, oğullarının bir kısmı katlediliyor, öldürülüyor veya işte savaşlarda kaybediyor oğlunu. E, haksızlıklara da uğradığı zamanlar oluyor. Hüzünlü oluyor. Yani yaşamak, oğlunu belli bir yere getirmek ve onun acısını da bir yerde çekmek. Tabii ki bu acı önemli gibi değil başkaları için ama o annenin hissettiklerini ben de hissediyorum. Onun için hüznün ve e, ihtişamın anneleri diye düşündüm.
Peki küçük bir e, parantez daha açalım. E, kardeş katli konusundaki sizin düşünceniz nedir?
Açıkçası e, tabii ki çok üzücü bir şey bu. Yani e, kardeşlerin katledilmesine kadar siyasi hayatımızda yahut o zamanki siyasi hayatta çok gerekli olduğunu e, düşünsek de e, acı veren bir şey. Sadece kardeş katli değil, evlat katli de öyle. Kanuni Süleyman'ın, Sultan Süleyman'ın e, oğlu Mustafa'yı boğdurtması olayı da başlı başına bir olay. Ama yahut Fatih'in kardeşlerini öldürtmesi ayrı bir olay. Hemen hemen hepsi yapmış bunu.
Evet.
Ama e, bu bir gereklilik, çok gereklilik de olduğunu düşünüyorum.
Burada bir hüzün ve acı var. Ancak bu gerekliliğin e, nedenini nasıl e, değerlendiriyorsunuz?
E, aksi halde e, devlet parçalanabilirdi. Yani her kardeş başka bir yoldan, başka bir şekilde ortaya çıkacak ve e, o belli bir sürekli bir şekilde giden düzenli hayat perişan olacaktı. Onun için gerekli olduğunu düşünüyorum ama yine de okuduğum zaman ya düşündüğüm zaman çok acı çekiyorum.
Daha büyük acılar yaşanmasın diye valide sultanlar, padişahlar e, kendi acılarının içlerinde yaşamışlar anlaşılan.
Evet. Hı hı. Yaşamışlar. Evet. Çok yazık olmuş.
Sizin bir ressamlık yönünüz de var ki her bir valide sultanı e, ayrıca siz resimlemişsiniz portreler halinde ve kitabınıza da taşımışsınız.
Evet. Evet. Hı hı.
E, giyim, kuşam e, ve yüz ifadeleri noktasında sizin e, özgün düşünceleriniz mi yoksa tarihi bir gerçekliği de var mı bu portrelerin?
E, tarihi gerçekliği var. Ancak e, şu var, e, Osmanlı'da biliyorsunuz uzun zaman resim yasağı vardı.
Evet.
E, onun için e, olduğu gibi resim yapılamamış. Sadece Hürrem Sultan ve Safiye Sultan'ın resmi var.
Hı.
E, bunun dışındakiler sadece benim hayalimle oldu. E, gravürler vardır fakat o gravürler de tamamen hayal mahsulüdür. Birebir değildir bu resimler.
Hı hı.
E, hepsi de birbirine benzer. Ama bu kadınların belli bir yerden geldikleri, yani e, mesela Mal Hatun başka bir yerden geliyor, öteki başka bir yerden geliyor.
Evet, etnik özelliklere dayanarak e, hayal ettiniz.
Yöresel, evet, yöresel kıyafetler, e, yörük tarzı ya Türkmen tarzı başlar, şekiller.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ilerledikçe daha Osmanlı'nın saltanatı e, zamanında daha e, görkemli kıyafetler oluyor.
Hı hı.
E, Daha, daha sonraları da mesela Abdülmecit zamanında falan daha Avrupa'yı kıyafetler gündeme geliyor.
Evet.
Böyle bir sıralama düşündüm.
Hı. Oryantalizmde bir harem e, figürü vardır ki bunun tamamen aslında e, hayal ürünü olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, ancak yapımcılarımızın ne dersiniz? Bu e, oryantalizmden etkili, etkilendiklerini düşünüyor musunuz? E, dizilerdeki giyim kuşamı nasıl buluyorsunuz? Sizin tarihi bilgilerinize dayanarak nasıl bir yorum yaparsınız?
Valla bir defa son zamanlardaki o Hürrem olayında önceleri çok açık saçık kıyafetler gördüm.
Hı hı.
Yani dekolteler çok açıktı. E, Her ne kadar orada şey olmasa da, bir erkek fonksiyonu olmasa da yine de o şekilde açık kıyafetler giymenin yanlış olduğunu düşündüm. Sonra galiba biraz tenkit almış ki onlar düzene girdi. Yine de aynı şeyi söylüyorum. Harem de olsa, kadın kadına bir olay da olsa yaşanan, yaşanan belli bir kıyafet olur, belli bir düzen olur.
Hı hı.
Bu kadar frapan olmaz hiçbir şey.
Yani gerçekle çok ilişkili bulmuyorsunuz.
Gerçekle çok ilişkili bulmuyorum.
Hmm.
Hı hı.
Şimdi e, siz de e, ödüllü bir öykücüsünüz. E, edebiyatta e, kurgu şarttır.
Sağ olun.
E, edebiyatın bir özgürlük alanı vardır.
Evet.
Diğer tarafta da tarihe sadakat vardır.
Evet.
E, bu dengesi nasıl sağlanmalı? Gerek e, edebi ürünlerde, gerek sinema, dizi yapımlarında ne düşünüyorsunuz?
Ee, bir defa gerçeğe sadık kalınmak yüzde yüz gerekli. Yani tamamen hayal mahsulü olamaz hiçbir şey.
Hı.
Ee, bunun için araştırmak lazım. Ben iki sene e, devamlı kitaplar karıştırdım. Tarihçilerin kitaplarından e, faydalandım. Onlara açtım neler yapılmış, neler yapılmış veya neler yapılması gerekiyormuş gibi. Onlardan faydalandıktan sonra senaryolaştırdım bu işi biraz.
İşte yine de söylediğim gibi biz böyle hanım sultanlarla hanım hanım konuştuk.
Evet.
Evet, onlarla sohbetlerde bana anlattılar bunları. Ben dedi mesela işte Hürrem, beni hep böyle şey görüyorsunuz, hırçın bir kadın gibi görüyorsunuz ama o kadar değildim dedi. Onu da anlattı. Yahut işte Bezmi Alem.
Çok akıcı bir üslubu var bir kere kitabın.
Sağ olun, ben çocukları çok sevdiğim için çocuklara anlatma tarzı biraz akıcı da oluyor. Diğer kitaplarımda da aynı şey var.
Hı hı.
Veya bunu hissetmek veya karşımdakini çok yabancı olmadığını düşünmek.
Evet. Hissettiğiniz çok belli. Hı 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 hı.
Mesela Bezmi Alem Valide Sultan'ın Abdülmecit'le olan münasebeti, oğluyla olan münasebeti, dertleri vardı onun da. Abdülmecit çünkü e, biraz içkiciydi rahmetli. Annesi de bundan biraz üzüntü duyuyordu, bana anlattı. İçki içiyor dedi.
Evet.
E, sonra e, başka şeyler de var. Mesela e, şey e, Nilüfer Hatun. E, kocasını çok seviyordu ama e, biraz şaşkındı, Türkçe konuşmak istemiyordu. Kendi dilini bırakmak istemiyordu ama yavaş yavaş alıştı o da. E, hepsi geldi bana dertlerini anlattılar. Ben de onlarla sohbet ettim. Ortaya da böyle bir kitap çıktı.
Peki efendim, e, Valide Sultanlar e, müthiş bir medeniyet mirası bıraktılar bizlere e, ve vakıf medeniyeti çok önemli, değil mi?
Evet, evet. Ah, tabii, tabii, tabii.
E, peki bugünden baktığımızda e, nasıl okumak lazım o süreci?
Ee, şöyle, e, tabii çok kızan insanlar da var. Yani Osmanlı'nın bu yabancı kadınları alıp getirmesini çok yanlış bulanlar da var. Yani bizim Türk kızları, Müslüman kızları durup dururken niye bir başkası geliyor diye. Biz onlardan bazı şeyler öğrenmişiz. Biraz önce konuştuğumuz gibi biz de öğretmişiz. Bunun yanında onları küçükken terbiye ettiğimiz için memlekete daha alışık, daha sadık bir hale getirmişiz. Yani daha sevecen olmuşlar. Dolayısıyla ellerine geçen paranın hepsini de zaten haremde harcayamayacaklarına göre e, bunları bir yerde de şey edelim demişler, değerlendirelim. Ne yapalım? Faydalı olmaya çalışalım. Çünkü onlar bizi memleketimizden aldılar, getirdiler ama burada da bu hale getirdiler. Bu kadar büyük yerlere geldik, güzel yerlere geldik. E biz de bir şeyler yapalım artık demişler. Ve onları bir yerlerde kullanmayı düşünmüşler. İşte su yolları yaptırmışlar, camiler yaptırmışlar, hamamlar yapılmış. Tam Mekke'ye kadar ilerlenmiş, o bir takım yollar yapılmış falan. Onun için onlara aferin demek lazım. Allah razı olsun.
Evet efendim. Ee, şunu da sormak istiyorum. Eş rolünden daha çok annelik rolleri mi ön planda Valide Sultanların? Çünkü şehzadelerin e, eğitimiyle çok fazla ilgilendiklerini görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Bir defa bir rekabet var şeyler arasında. Ee, çocuklar arasında, hani haremde yetişmiş çocukların arasında bir rekabet var. İşte e, kim önce e, tahta geçecek veya kim sahip çıkacak bu memlekete gibi. Dolayısıyla anneler zaten e, iyi bir eğitimden geçiyorlar. Yani oraya hareme geldikten sonra iyi bir eğitimden geçiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrendiklerinin hatta daha fazlalarını e, rakipsiz olabilmesi için oğlunun öğretmeye çalışıyorlar. İlk önce kendileri öğretiyorlar. Yani ne kadar lalaları da varsa, öğretmenleri de varsa ilk önce onların elinden bir geçiyor çocuklar.
Evet.
Yani okuma, yazma, güzel konuşma veya diğer şeyler onların elinden geçiyor. Onlar öğretiyorlar. Sonra yavaş yavaş büyüyor. Bu biraz öğretmek ihtiyacı, biraz rekabet ihtiyacı. Yani benim şehzadem diğer şehzadelerden çok daha önemli diyebilmek için. Bunun için biraz hırslı olmak ve de çok bir iyi bir anne yüreği taşımak, sevecen olmak. O çok önemli.
Evet efendim. Çok güzel anlatıyorsunuz. Ancak programımızın sonuna geldik.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. E, burası çok güzel bir yer, çok beğendim. E, ilginize de teşekkür ediyorum.
Tekrar bekleriz. Sayın seyirciler, e, yazar ve öykücü Sevinç Kuşoğlu ile birlikte Valide Sultanları konuştuk.
Sağ olun.
yirmi dört dakika ile karşınızdaydık. Saat başında Murat Çiçek sizlerle olacak. Yarın aynı saatte buluşmak üzere. Hoşçakalın.